Merhaba arkadaşlar. Bugün Ukrayna sizlere market fiyatlarını göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Türkiye'deki ekonomi durumundan dolayı alkol fiyatları artış gösterdi. Bu yüzden Ukrayna'da gelip alkol alıp içmek daha mantıklı.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet, kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk, saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Dert başa vurdu bir gülmedim halen ah. Dargının düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Erdemi yan sırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk, saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Bende bir tane likör var. Bademli. Kaç grivna? 99 grivna. Devam edelim. Bunların hepsi likör. Meyveli, muzlu, antep fıstıklı, çikolatalı. Hepsi likör. Bunlar da likör. Hediyelik olarak Türkiye'ye götürebilirsiniz. Örneğin bu 250 grivna. Güzel. İçilebilir. Hediyelik olarak da götürülebilir. Evet. Namıdiğer Jägermeister. 1 litre 75 mililitre. 9 grivna. 1125 grivnadan 9 grivnaya düşmüş. Alkol fiyatları burada ucuz. Türkiye'deki pahalı değil. Burada alkol çok tüketiyorlar çünkü. Genelde insanlar şu ucuz alkolden içiyorlar. Fox. 50 grivna. Bunlar hep alkol. Hepsini size tek tek açıklayamam ama burada çok fazla alkol çeşidi var. Örneğin şunun ne olduğunu bilmiyorum. Tekila'ymış. Tekila 2421 grivna. Hediyelik olarak götürülebilir, içilebilir. Şimdi göstereyim size. Şuradan devam edelim. <laughs> Örnek Chivas Regal. %40 alkol, 4,5 litre arkadaşlar. 7000 lira. Türk parasını size aşağıdaki bir yere bırakacağım. Devam edelim. Bells. Bunu deneyebilirsiniz. Güzel. 100 grivna düşmüş. Yaklaşık 50 TL düşmüş yani.
Başka alkol olarak. Bunlar hep viski galiba. Evet. Bu taraf viski reyonu. Jim Beam var burada. 437 grivna. Güzel, içilebilir. Türkiye'den kesinlikle ucuzdur, buna inanıyorum. Burada Jim Beam çeşitleri var. Elmalı. Jack Daniels ballı var. Jim Beam ballı var. 399 grivna. Special. Özel seri. Biradan devam edelim arkadaşlar. 50 grivna 2.3 litrelik bira. Ukrayna birası Lvivski. Tuborg 1.35 litre 44 grivna. Size Türk paralarını aşağıya bir yere tekrardan bırakacağım, hatırlatayım. Bunlar hep biralar. Burada bira çeşitlerimiz daha devam ediyor. Burada meyveli bira da var. Türkiye'de olduğunu bilmiyorum. Yok diye biliyorum daha doğrusu. Meyveli bira çeşidi burada daha fazla. Devam edelim. Limonlu bira 40 grivna. Corona altılı paket 36 grivna arkadaşlar. Tanesi 36, 6 tanesi 111 grivna. Daha çok bira çeşidi var. Şöyle gösterebilirsin. Örneğin şu garaj daha çok içiyorlar. 21 grivna. Limonlu, portakallı, kirazlı. Bunlar biraz daha sert oluyor. Fiyatına bakacak olursanız 21, 23 grivna, 21 grivna. Ucuz yani. Türkiye'den hala ucuz. Alkollü enerji. Bunu içmenizi tavsiye etmem. Daha sonra kalbinize zarar verebilir. Revo. 32 grivna. Yüksek alkollü bira. Ekstra olarak da enerji var içinde. Somersby. Bu da bira gibi bir şey. Ama çok şey değil. Ağır değil yani bira kadar. Arpa suyuna benzemiyor yani. Alkol çeşitlerimiz çok. Reyon daha fazla. Birçok reyon var. Örneğin Finlandiya. Bayağı bir düşmüş. Bunun meyvelileri var. Elimde bir tane konyak var. Burada daha çok konyak çeşidi var. Bu 310 grivna zaten. Konyak çeşitlerimiz şöyle. Yani özel seriler de var aslında. Çok fazla konyak çeşidi var. Örneğin şu 370 grivna. Hediyelik olarak alabilirsiniz. Ne olduğunu bilmiyorum fakat konyak yani. Yüksek ihtimal Hristiyan hakkında bir şey. Çok konyak çeşidi var. Örneğin 424 grivna özel seri galiba. Konyak. Böyle hediyelik olarak götürülebilir. Şunu şöyle bırakalım. Bunu da götürebilirsiniz. Limitli versiyonmuş. 189 grivna. 236 grivnadan 189 grivna düşmüş.
Örneğin şu 30 grivna. <laughs> 100 gram. Burada hep vodka çeşitleri var. Örneğin şu vodkanın içinde bal ve biber var. Göründüğü gibi bal ve biberli. Şurada damga var. Damganın ne olduğunu bilmiyorum ama damgalı diyor. Scarf. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu da ballı. Ballı vodka. Çok vodka çeşidi var. Bu Ukrayna. Kozaçka. Rada. Biberli ballı yine bu da. Vodka çeşidi çok. Absolut. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. 299 bin, 300 grivna. Türkiye'den hayli hayli ucuzdur yani. Yüksek ihtimal Türkiye'den çok ucuzdur. Başka size göstereceğim hediye olarak alabileceğiniz çok vodka çeşidi var. Örneğin şu vodka 1 litre 192 grivna. İçilebilir vodka. Buradaki çoğu kişi de bundan içiyor zaten. Ama hediye olarak götüreceğiniz vodka olarak çok vodka çeşidi var. Örneğin 189 grivna. Hortitsia alınabilir. Hediye olarak götürebilirsiniz. Örneğin şunlar falan ilginç geliyor bana. Şurada resim var bir tane. Resim görünüyor mu bilmiyorum. Bu da Ukrayna birası, vodkası. Bu da Ukrayna vodkası. Bunlar hep vodka, Ukrayna vodkası. Hediye olarak alınabilir. Bunlara geldik arkadaşlar. <laughs> Çok ilginç. Türkiye'de de buna benzer şeyler var. Ama şarap değil. <laughs> Örneğin şunlar içilebilir hediye olarak. Bunlar çok ucuz. Fiyatı zaten güzel. Türkiye'den hayli hayli ucuz yani. Türkiye'de çok pahalı olduğunu biliyorum. 4 tane bira ve ekstra bardak. 239 grivna. Ekstra <laughs> bunu alıp da evinize götürüp içebilirsiniz. Fıçı bira. %5.2 alkol var. 5 kilo. Fıçı bira. 423 lira yani 200 lira. Bunlar yıllanmıştır yüksek ihtimal. Yıllanmış biralardır. Hep burada hep meyveli biralar var göründüğü gibi. Alkol reyonu hep böyle. Alkol reyonları şurada da var. Şurada şaraplar var galiba. Şampanyalar var arkadaşlar burada. Şampanya daha fazla. Çünkü bunlar aktiviteleri çok seviyorlar. Yılbaşı aktivitesi olsun, onlar onlar olsun. Hediyelik olarak şu götürülebilir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle açılıyor. Düşmüş fiyatı 529 grivna. Birçok şampanya var. Meyveli likörler var. Örneğin şu hediye olarak götürülebilir. Hediye olarak götürülebilir. Jägermeister'ın özel serisi var. 70'lik 379 lira ekstra da bardağı var iki tane.
Bunlar özel seri galiba. Chivas Regal var. Burada da var birçok şampanya çeşidi. Şampanya çeşitleri çok fazla çünkü eğlence dediğim gibi çok seviyorlar. Mona Lisa var. Şarap bu da. 1 litre. 197 grivna <laughs> ama bu 84 lira. Hepsi şarap sonuçta. Bu sizin tercihiniz arkadaşlar. Bunun kaç litre olduğu hakkında <laughs> bir fikrim yok ama bayağı büyük bir şarap. 300 lira arkadaşlar, yani yaklaşık ikiye bölüyoruz. Daha Türk fiyatını size aşağıya bırakacağım. Türkiye'de o fiyatları alabileceğinizi düşünmüyorum. Kırım Villa arkadaşlar. Türk'ün çok olduğu yer. Kırım. 112 grivna. Burada şarap çeşitleri, meyveli şaraplar falan var. Çok fazla içki reyonu var. 1, 2, 3, 4, 5 reyon içki reyonu. Ekstra olarak da bunu 2 ile çarpın 10 reyon var. Yani Türkiye'de daha ucuz olduğunu sanmıyorum yani. Şunu Türkiye'de almaya kalksan yani camından dolayı, şişesinden dolayı size 300-400 TL diyecekler ama burada 98 grivna gördüğünüz gibi. Hediyelik olarak alın içebilirsiniz de yani bu sizin tercihinize bakar. Ukrayna'nın çay çeşitleri de çok fazla arkadaşlar. Meyveli çaylar olsun. Örneğin şu çayın ne olduğunu bilmiyorum. Sarı çay diyor. Ejderha. Yüksek ihtimal Çin çayı. Bunlarda çok fazla çay kültürü yok. Bizdeki gibi siyah çay olsun oturup sohbet edelim. Bunlar sadece zevkine meyveli çaylar içiyorlar. Örneğin şu böğürtlenli çay. Bunun çay <laughs> olduğundan bile emin değilim. Sadece kurutulmuş böğürtlen. Çaylar hep böyle arkadaşlar. Örneğin Kenyan. Çok fazla çay çeşidi var. Hangi birini açıklasam bilmiyorum. Ama çay burada ucuz diye biliyorum. Türkiye'de ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama çay buralarda ucuz. Onu biliyorum. Çay çeşidi çok fazla. Örneğin çilek, yeşil limon, 30 grivna. Çikolata çaylar da var buralarda. Ejder meyveli çay 40 grivna arkadaşlar. Mangolu çay. Çok fazla çay çeşidi var. Hediye olarak kesin alabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar daha fazla çay çeşidi görmek istiyorsanız yaban mersinli çikolata çayları tavsiye ederim. Onlar biraz daha güzel. Buranın çikolatası da güzel. Buranın da çikolata üretimi güzel. Oralet galiba bu. 50 gün arkadaşlar. Aşan. Aşan burada market adı. Aşan'ın özel çayı galiba. Bunlar <laughs> tanelik tane tane satılıyor bir tane. Bunlar almaya değmez yani. Bunlar pahalı gelebilir. Ama yaklaşık 25 kuruş falan tanesi çayın arkadaşlar. Aşan marketin çay filtresi. Filter, paket.
Bunlar da çay galiba. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Çay olabilir. Yani bunların hepsi kahve, çay. Burada çok fazla çeşit var. Kahvede de olsun. Ama burada kahve çeşitleri çok ucuz. Örneğin Nescafe Classic 60 gram 38 grivna. Burada kahveler olsun hepsi çok ucuz. Şöyle gösterebilirsiniz. Nescafe arkadaşlar kaç gram? 250 gram. %25'te promosyon var arkadaşlar. 129 grivna. Göründüğüm çok fazla kahve çeşidi var. Çay çeşidi. Çaylar hep burada zaten. Şurada Jacobs var. 160 grivna. Örneğin 190 gram Jacobs 160 grivna. Çok fazla kahve çeşidi ve çay çeşidi var. Bunların meyvesi olsun, şeysi olsun, hepsi çok fazla zaten. Olarak böyle çeşitler var. Şu 301 grivna içinde şunlar var galiba. Meyveler yani. Alkollü çikolata var. 47 grivna. Roshen. Ukrayna çikolata markası. Tavsiye ederim. Birçok çikolata çeşidi var. Burada çikolataya çok önem veriyorlar. Yurt dışında her ülke galiba öyle zaten. Çikolata vazgeçilmez yedikleri bir şey. Bunlar hep çikolata zaten. Bunlar çikolata değil de çok fazla. Türk lokumu var arkadaşlar. Türk lokumu. 125 grivna. Ama Türkiye'deki bir tadı yoktur benim görüşüme göre. Bunlar çikolatalar, lokumlar. Şu çok güzel arkadaşlar. Bu da Ukrayna'nın Raffaello 324 grivna ama çok güzel, yenilebilir. Örneğin şunu hediyelik olarak sevginize verebilirsiniz arkadaşlar. 97 grivna. Buradaki çikolatayı çok seviyorlar. Ekstra olarak da çiçeği çok seviyorlar arkadaşlar. Türkiye'deki yağ miktarı artmış, fiyat miktarı. O yüzden Ukrayna'da ne kadar bilmiyorum. Türkiye'de ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yakın zamanda Türkiye'ye gitmediğim için bilmiyorum. Örneğin kaç kilo? 460 gram, 5 litre. 339 grivna göründüğü gibi. Burada yağ ucuzdur diye tahmin ediyorum. Türkiye'de çok fazla artmış. Şeker olsun, yağ olsun, un olsun. İnsanlar zaten ne yapacağını artık bilmiyor. Nerede çalışacağını bilmiyor. İş bulamıyor. Bu yüzden buraya da gelebilirsiniz. Burada da iş bulabilirsiniz. Herhangi bir şeyler için bana yazabilirsiniz arkadaşlar. So. Tavuk kafası arkadaşlar. Yemek isterseniz 28, 22 lira. Tavuk fiyatları hakkında bir fikrim yok. Tavuk göğsü 129 grivna. Kaç gram? 700 gram. Biraz pahalı olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ciğeri var, kalbi var. Çeşit dediğim gibi çok fazla. Ukrayna'da her şeyin çok fazla çeşidi var. Yani hakkında ne oldukları hakkında bir fikrim yok.
Makarna, bunlar pasta diyor. 25 grivna. 2 ay yeter öğrenciye. Tam öğrenci işi. Makarna çeşidi çok fazla. Pahalıları da var, ucuzları da var. Çok fazla makarna. O Ukrayna makarnası 21 grivna arkadaşlar. Çok fazla reyon var. Market böyle zaten.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir.